Merhaba arkadaşlar, on yedinci etüdümüzle birlikteyiz. Şimdi etüdümüzün öğretimine geçiyoruz. Ee, burada yine si bemol arızasını alan la oktavı içerisinde e, gidişli gelişli, yani önce tizden başlayan sonra pesten tize doğru giden hareketli bir etüdümüz. Parmak koordinasyonu ve e, tezene pratiği açısından, serilik açısından önemli bir etüt. Özellikle de parmak pratiği açısından çok önemli. Arkadaşlar bize akıcı ve seri çaldıran şey aslına bakarsanız en önemli, birinci derecede önemli olan etken parmak numaralarını bilmemizdir. Yani parmakları hangisini nereye basacağımızı bildiğimiz zaman akıcı ve temiz çalarız. Yani o seri çalmanın en önemli kuralı parmakların nereye basacağını bilmesidir. Tabii ki ona koordineli bir şekilde, onunla uyumlu şekilde tezene yönleri de önemli. Ama e, hangisi ağırlıklı derseniz kesinlikle parmak numaralarının yerleri, yani yerli yerinde olması, doğru parmakları kullanmamız çok önemli. Bu açıdan bu etüt sizin seri ve akıcı çalmanız için çok faydalı olacak. Sizlerin e, gelişiminde önemli katkısı olacak etütlerimizden bir tanesi. Evet, şimdi gelelim e, bunun eğitimine. E, parmak numaralarına dikkat edin. E, her e, notanın altında parmak numarası yazmıyor. Benim burada yaptıklarımdan çıkarabilirsiniz ya da mantık olarak e, etütleri baştan sona çaldıysanız birden bir itibaren, birinci etütten itibaren oradan mantığı da çözebilirsiniz aslında. Si bemol arızasını alıyor ama aralarda e, fa diyez, fa natürel geçkileri var, geçici arızalar var. Onlara dikkat edelim. Bu aynı şekilde si natürel si'de de var. E, bakıyorum başka. Evet, si bemol ve si natürel şeklinde e, olan geçkiler de var. Onlara dikkat edelim. Bu etüde zenginlik kazandıran, akıcılık kazandıran, parmak tekniğimizde geliştiren bir motif e, özelliği sağlıyor bize. Onlara dikkat edelim. Evet, alıyoruz şimdi baştan itibaren. La, sol, la, si, sol, fa, sol, la, fa, mi, fa, sol, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, la, fa, mi, fa, sol, mi, re, mi, fa, re, do, re, mi, fa, mi, fa, sol, mi, re, mi, fa, re, do, re, mi, do, si, do, re, mi, re, mi, fa, re, do, re, mi, do, si, do, re, si, la, si, Do, re, do, re, mi, do, si, do, re, si, la, si, do, la. Bu birinci bölümdü. Bundan sonra tırmanış bölümü başlıyor. Ona dikkat edelim. Evet, aldık şimdi orayı. Yani altıncı ölçüden itibaren. La, si, do, la, si, do, re, si, do, re, mi, do, re, mi, fa, re, si, do, re, si, do, re, mi, do, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, mi, do, re, mi, do, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, mi, fa, sol, la, fa, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, mi, fa, sol, la, fa, sol, la, si, sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, la, fa, sol, la, si, sol, la, si, do, la, sol, la, si, sol, la, si, do, la, do, re, do, si, la. Evet, bu şekilde sona geldik. Sonda senyo işaretini gördünüz. Senyo işareti gördünüz. Bakın dolar işaretine benzeyen bir işaret arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Onun karşılığı eserin en başında. Bu işareti gördüğümüz zaman sonda, yani ikincisini gördüğümüz zaman birincisinin olduğu yere dönüyoruz. Bu da bir bizim dönüş işaretlerimizden bir tanesidir. Senyonun olduğu yerde e, kimi zaman fine yani bitiş yeri gösterilir, kimi zaman gösterilmez. Yani baştan sona tekrar çalınacak anlamdadır. Ama burada en sondaki bir son senyoyu görüyoruz, son ölçüdeki ve başa dönüyoruz. Sonra geliyoruz beşinci ölçünün sonunda fine, fine yazıyor. Orada etüdümüz bitiyor. Yani eserin ortasında bitiyor. Bu şekilde. Arkadaşlar şunu hatırlatmak istiyorum. Ee, parmaklar, e, hocam onu değil de şunu bassak olur mu gibi e, şeyler geliyor bize, yorumlar ya da sorular geliyor. E, ona eğer kendi yeterliliğiniz varsa, buna karar verecek yeterlilik varsa bazen üç yerine dört olabilir, bir yerine iki, kimi zaman gelebilir ama eğer bu kıvama gelmediyseniz lütfen bizim gösterdiğimiz, yazdığımız, size anlattığımız, aktardığımız parmak numaralarına ve tezene yönlerine mutlaka dikkat edin. Bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Ee, videolarımızda yorumları unutmayın. Yorumlar çoğaldı. Soru cevap videosu yapacağım yakında. Lütfen e, aklınıza takılanları yorum kısmına yazın. Bu yorumların hepsini, soruları biriktirip bir soru cevap videosu çekeceğim. Sizin sorunlarınızı çözmek adına, sizin gelişiminize katkı sağlaması adına bu şekilde soru cevap videosu yaparak e, dersimize e, bir boyut, yeni bir boyut da kazandırmış olacağız. Yorum yapmayı mutlaka e, unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Evet, on yedinci etüdümüzde bu şekilde e, oldukça seri ve hareketlilik sağlayacak, kazandıracak bize serilik ve akıcı icra özelliği sağlayacak etütlerimizden bir tanesiydi.
E, bu e, fa diyez, fa natürel, si bemol ve si natürellere dikkat edin arkadaşlar. Parmak numaraları hepsinde yok. Benim buradaki yaptıklarımı bakarak çıkarabilirsiniz. Her ölçüyü tek tek çalışmanızda fayda var. Daha sonra birleştirirsiniz. E, birleştirince de daha e, güzel olacağını düşünüyorum. Evet, e, bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yeni videolarımızda haberdar olmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşmek üzere.